Ellerimin doluluk seviyesine bakın arkadaşlar. Tek parmağımla alçıların ve tellerin olduğu bu şeyi taşıyorum. Hızlıca iniyorum. Ve protez dersine gidiyorum ve vlog çekiyorum. Farkında mısınız? Sınav haftasında hiç çekemedim ama bunları konuşacağız şimdi. Böyle oldum. Ve protez dersine gidiyorum. Arkadaşlar selamlar. Şimdi sabah konuşamıyorum ama burada konuşamam. Çünkü burası çok birilerinin gelip gittiği yer. Genel olarak bu şekildeyim. Bugün mutlu bir gün çünkü sınavlar bitti. Sınavlar vardı, çok stresliydi. İnanılmaz stresliydi. Hatta hiçbir şey çekemedim. Normalde aklımda sınav haftasında klasik çekiyorum biliyorsunuz. Çekmek vardı ama çekemedim. Birileri geliyor. Neyse ben başka bir yerde anlatacağım size. Şimdi prekliniğe gidiyoruz arkadaşlar. Dersten çıktım. Tel bükeceğiz. Ödevimiz var, teslimimiz. Onu vereceğim bu aylarda.
Neyse,
Ya motor zarfı ne gerek, tel ve artık değil mi o kadar?
Ne?
Niye gerek var şu an?
Bence çeşitlerini yapacağız. Ben öyle anladım.
Ya da şey dedi ya, Kennedy 4 sırada bir şeyler yapacaksın. Başlamadan verdi.
Evet, olacak.
Ay sus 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 sus. Vallahi sus. Ben uyuyamadım zaten gene.
Hı?
Ama dersler bitiyor, açıklanma sitesi başlıyor. Ya uyudum da lafın gelişi yani.
Bence peki şöyle düşün. Stres niye yapılan açıklanma aynı şey olacak.
Aynen öyle, olan oldu.
Sesle
Vlog belli olacak ona göre.
Ben de aksine böyle Allah'ım çok
Ya hafta sonu çok güzeldi ya.
çok güzeldi. Yani hayat güzelmiş aslında.
Hafta sonu.
<laughs> Tek sorun sınav değil.
Hayat
At kanka sen de belanı mı arıyorsun? Finale mi denk geldi ya? Aynen. 30 lira şey çocuğunda sınıfta kalmış. Peki 2 ay sonra resmi olarak hasta bakabilme şeyimize ne diyorsun? Hasta bakabileceğiz ya.
2 ay sonra derken?
Ya kanka sınav iki bitince işte anladın. Ne düşünüyorsun bu konuda? Daha güzel ama çok değişik değil mi?
Ben daha kendim bebeğim.
O kadar büyümüş hissediyor musun? E düşünsene sana bir hasta verecekler. Bir şey diyeyim, biz daha hiç anestezi anestezi hiçbir şey öğrenmedik. Nasıl onları direkt böyle direkt hasta mı bakıyoruz? Ya keşke onu biraz yapsak da öyle baksak. Ne bileyim.
Yapacağız ki.
Birbirimizden ölçü de alabilirdik bence. Yani güzel olur.
Günaydın. Günaydın. Arkadaşlar herkese selamlar. Biraz da konuşmak istedim açıkçası. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugünümü size vloglamak istedim. Bugün aslında ben Hatta tel bükerken abla bizim notlarımızı okudu, protez notlarımızı. Ama beklediğimden çok çok daha düşük aldım. Klasiktir. Bıktım artık. Yani bıktım artık. Protezden bıktım artık. Yani o kadar uğraşıyorum, çabalıyorum. Yani yanlış yaptığım yerler illaki var ki var. Ama neyi yanlış yaptım onu bilmiyorum. Yani bize çok farklı şeyler söylüyorlar. Her hoca başka bir şey söylüyor. Bu da hani bir sinir oluyorum yani. Neyi doğru yapacağım o zaman ben? Her neyse. Beklediğimden düşük aldım bayağı. Yani geçebilmek için finalden 70 falan almam gerekiyor. Umarım alabilirim. Ama onun dışındaki sınavlar mesela Parma'dan ilk sınavda geçen 60'larda bir şey almıştım. 64 mi ne almıştım? Bu sınav 90 yaptım arkadaşlar onu. Ve bence çok iyi. Benim için çok büyük başarı. Yarın da okula gideceğim. Konumuz olmasa bile haftaya şey var. Tel testimiz var. Tel büküyoruz protezde. Ondan sonra da post yapacakmışız. Çekilmiş dişlere işte eğrilerimizi getireceğiz. Giriş kavitesi açılacak. Post koyulacakmış falan. Onlar da eğlenceli olur diye düşünüyorum. Farklı artık farklı bir şey yapalım. Ve yarın hem çay keseceğim, ne biliyor musunuz? Şu soğuk çay içiyorum ya. Diş keseceğim. <laughs> Diş keseceğim. Bu çok alakasız aslında ama ben kendimi geliştirmek istiyorum. Yani onda iyi olduğumu düşünmüyorum ve daha iyi olabileceğimi düşünüyorum. Biraz diş kesmeye çalışacağım yarın. Onun dışında bir de kanallarımı halletmeye çalışacağım. Hem pratik anlamda yoğun hem de şey. Çarşamba günü ise 23 Nisan olduğu için tatil. Ben de burada söyledim mi videoda bilmiyorum ama söylemediysem susuyorum. Siz çarşamba günü görün. Güzel bir etkinliğe yapmaya gideceğiz. Sonra belki başka bir şeyler de yaparız. Duruma bağlı. Ben şimdi birazcık üzerimi değiştirmeden Medcezir izleyeceğim. Bu aralar ona sardım. Yatış bu arada. Finaller için de bakalım neler olacak. Finallere de erkenden mecburen çalışmak lazım ama bu hafta bir kendime ayırdım. Ben şimdi ders çalışmaya... Hayır. Ben şimdi dizi izlemeye gidiyorum. Biraz da dinleneceğim. Soğuk çayımı da içeceğim. Sizi de öpüyorum. Arkadaşlar günaydın. Ben şimdi derse gidiyorum. Hızlıca ayakkabılarımı alayım. Ve derse gidelim. Bugün birazcık geç kaldım gibi. Yani istediğim gibi makyajımı yapamadım. Ve böyleyiz. Gidelim. Arkadaşlar burada size ne yaptığımızdan biraz bahsetmek istiyorum.
Premolarlarım ve molarlarım var yapmam gereken, yetiştirememiştim klinikte. Onların şekillendirmesini yapıyorum. Biraz uzun sürüyor. Her adımda yıkıyorum, eğiliyorum açılana kadar falan derken yaklaşık 1,5-2 saat alıyor. Gütaladım, sadece röntgenlerin çekilmesi kaldı. Daha sonrasında da her yeri steril edip tekrar derse dönüyorum. Böyle kısaca bir bilgilendirmek istedim burada ne yaptığımdan. Müzik dinleyerek çalışıyorum bu arada. Çünkü canım çok sıkılıyor öteki türlü. Bir şeyler de izleyemiyorum çünkü çok kalabalık, gördüğünüz gibi birinci sınıflar da var aynı zamanda. Gütaladığım kısmı görmenizi istedim. Mafım neyse ona uygun gütamı alıp apikalde sıkıştırmaya çalışıyorum. Tabii ki de ilk önce boyunu ölçüyorum. Genelde boyda hiçbir sıkıntı olmuyor. Ama 2 yani 35 ise 40-45'te falan sıkışıyor. O yüzden biraz sıkıntı oluyor. Bunu benim herhalde yanlış teknikle yapmamdan dolayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü birkaç kere de doğru mafımda gütayla sıkıştığım oldu. Ama genelde daha büyük gütalar kullanmam gerekebiliyor. Ama bu sadece benim başıma gelmiyor ve hani çözümleri de mevcut. O yüzden çok da sıkıntı yapmıyorum açıkçası.
Diğer türlü direkt köke doğru dikey kırıklar oluşup diş çekimi kadar gidebiliyor. Ama bu tip güzel bir restorasyon yaptığımda kırık hattı köke kadar yükselir. Yatay kırıklar oluşuyor. Ben onu direkt secondary çevirebilirim. Yani kron atlayabilirim ya da onlay yapabilirim. Yani tamamen elimine etmiyor ama kırık hattının yönünü değiştirerek tamir edilebilir kırıklar oluşturuyor. Benim bir sonraki aşamamın çekim olmasını da engelliyor. Tamam. Bu da çok
Saçımı toplamaya karar verdim ya. Ne bileyim, biraz değişiklik olsun istedim. Güzel oldu bence. Gidelim. Arkadaşlar biz kano yapmaya gidiyoruz. Bu şekilde oldu. Biraz abartılı olmuş olabilir ama daha sonrasında kahvaltıya gideceğimiz için güzel olmak istedim. Çok heyecanlıyım. İnşallah devrilmeyiz diyoruz. Arkadaşlar şimdi size birazcık kanonun nasıl geçtiğinden bahsetmek istiyorum. Çok eğlenceliydi ama çok yorucu. Biz 50 dakika yaptık. Bence inanılmaz yorucuydu ama çok keyifliydi. Yani spor yani. Şimdi kahvaltı etmeye gidiyoruz. Beşiktaş'ta bir yer bulduk. Oraya gidiyoruz. Arkadaşlar ben eve geldim. Haberiniz olsun. Yarın daha böyle ayrıntılı konuşuruz. Şimdi yatacağız. Bu haftayı full vloglarım diye düşünüyordum ama birçok şey aslında çektim pratik açıdan. Bir tek resto zaten o da 23 Nisan dolayısıyla tatil olacaktı. Yarın vloga devam edeceğim. Arkadaşlar şu an ışık. Bu beyaz, bu turuncu, bu karışık. Beyaz mı daha iyi? Neyse arkadaşlar şimdi size birazcık neyden bahsedeceğim. Hiç konuşmadığım için şu an suratımın hali rezalet, sınav haftasının eseri. Neyse arkadaşlar şimdi ben hazırlanıp hızlıca Hazırlanıp babamın yanına gideceğim. Ondan sonra oradan da böyle hem edit yapacağım hem de birazcık ders değil de bir dosyaları düzenleyeceğim. Hani biraz keyif çalışması gibi bir şey yapacağım. Ama ilk önce tabii ki makyaj yapacağım. Yüzümü yıkadım, temizledim. Böyle bir şey <laughs> buldum. Bunu takacağım çünkü saçlarım önüme gelmesin. Hava çok kapalı bu arada. Şimdi şu makyaj malzemelerimi bir çıkartayım. Biraz da ruj süreceğim. Sonra hızlıca çantamı hazırlayıp çıkacağım. Böyle makyajımı göstermek ve biraz da sohbet etmek istedim. Öpüyorum şimdi. Arkadaşlar ben şimdi geldim. Bakayım. Şöyle bir şey buldum. Yani burada reklamı varmış. Haluk Levent, Emircan İğrek. Aslında bayağı da güzel şarkıcılar geliyor ve fiyatı da uygun. Ama tabii ki tek başıma gidemem. Bunu birazcık konuşmam lazım. Şimdi kendime bir adet içecek aldım. Şimdi tadına bakacağım bunun. Çalışacağım. Aslında ders çalışmak yani çok saçma yaptım. Çok saçma bir şey ama yani o dönem Haziran dönemi çok yoğun olacak benim için. Hem işte kuzenim nişanlanıyor falan. Ya o ara sınav haftasında sınav çalışamayacağım dönemler olacak. O yüzden şimdiden başlamak istedim. Lotus latte değil ki. Ne diyeyim, karamel latte yani. Tabii kötü değil ama çok şekerli sadece. Neyse şimdi. Bu arada dün bir tane The Day of the Çakal, Jackal diye bir tane dizi bitirdim. Onu bir arkadaşım bana önerdi. Kimin önerdiğini hatırlamıyorum. Sonra biz rastgele onu açtık. Ve başka bir arkadaşımla izledik ve bitirdik. Çok beğendim. Çok güzeldi. Yani uzun zamandır böyle yabancı dizi izlemiyordum. Bükme tel kroşelerin türlerine bakacağım. Yani nispeten protez slaytları kısa ve kolay. Yani böyle işte tiplerini falan öğreniyoruz. Hatta haftaya teslimimiz var. Şunu ne yaptık biz? Bunu yaptık. Ama benimki şöyle aşağı sarkmıyor tabii. Aynen bu şekilde gözüküyor. Çevresel kroşe yaptık bunlara. Şimdi bunları çalışacağım. Sonra da dental materyalde de kompozitleri işledik. Onu size göstereyim. Aslında çoğu slide birbirine benziyor ama çok uzun bir slide bu. Yani bunun hepsini yapamam herhalde. Ama bir işte üstün körü hem notlarımı hem de böyle anlamak için birazcık böyle gözüm aşina olsun diye bakacağım.